Sigara versene.
Hangi sigara?
Bunu mu?
Sağ sigara mı sol sigara mı?
Ne? Senin şey ne? Dediğin şey ne?
Fındıklı lan.
Fındıklı ya, orijinal o.
Bu parça kime gelsin?
Hangi? Bana gelsin hadi bana.
Size gelsin.
Analarımıza gelsin.
Asker annelerine gelsin.
Tabii ya. Tüm asker annelerine gelsin.
Doğudaki askerlere gelsin. Doğudaki askerler ama.
Doğuda Özellikle beş tam gelsin, beş tama.
Mevzi, mevzide dikelenlere gelsin.
<laughs> Aynen.
Batıda tamam mı? Sıcak kulelerde nöbet tutanlara değil. Heh. Bizim çarşımız da yok.
Adam sinirlendi oğlum.
Aynı şafağı sayıyoruz derdim yani. Ha, yanlış mı?
Doğru söylüyorsun.
Sesleniyorum buradan ya, düşünsünler askerler.
Üst devremiz olduğumuza göre kardeş.
Oğlum doğudakiler de askerlik yapsın üzerine. Tamam mı kanka?
Fazla uzatma, şarkıya başlayalım.
Tamam hadi. Sen mi gireceksin?
Uzatma uzatma.
Hadi bu girsin, bu girsin. Bu girsin, bu, bu gir.
Hadi gir hadi. Hadi gir hadi girdi.
Mehmet sen gir.
Yeter artık Mehmet.
Şeyi söylemedin. Çağırma falan.
Ee,
Aynen burası beş tam, diğer arada Charlie öbür.
<laughs>
çikolata yedim, karnım tok.
Çikolata yedik, karnımız tok, sıkıntı yok.
Oğlum bazen ne kaynatıyorsun hadi.
Geceler ayaz, üşüdüm anne. Bir sıcak çorbanı özledim anne.
Sus lan.
Belki bu gece yine gelemem. Başka bir bahara İnşallah anne, İnşallah anne. Belki bu gece yine gelemem. Sonraki bahara İnşallah anne, İnşallah anne.
Bir gün bu hasret sona erecek. Elimde güllerle dönerim anne. Belki yüreğine ateş düşecek. Al kanlar içinde sev beni anne, sev beni anne. Belki yüreğine ateş düşecek. Al bayrak içinde sar beni anne, sar beni anne.
Bir gün bu kavga sona erecek. Elimde karanfille dönerim anne. Bedenim dönmezse ruhum dönecek. Alkışlar içinde sev beni anne, sev beni anne. Bedenim dönmezse ruhum dönecek. Tekbirler içinde sev beni anne, sev beni anne.
Bir gün bu hasret sona erecek. Elimde güllerle dönerim anne. Belki yüreğine ateş düşecek. Al kanlar içinde sev beni anne, sev beni anne. Belki yüreğine ateş düşecek. Al bayrak içinde sar beni anne, sar beni anne.
Bir gün bu kavga sona erecek.
Elimde karanfille dönerim anne. Bedenim dönmezse ruhum dönecek. Alkışlar içinde göm beni anne,
Anne, göm beni anne. Bedenim dönmezse ruhum dönecek. Tekbirler içinde sev beni anne, sev beni anne. Bu parça da Çaki'ye gelsin.
<laughs> Bitir bari.
Kapat.